Ne?
Günaydın aşkım. Şuna bak, beni korkutmak için ne almış? Hı. Hayalete duyarlı robot köpek. Oy zavallı köpekçik. Kim bilir gerçek bir köpek olmayı ne kadar da istiyordur. Dur bakalım, bu hayalini gerçekleştireyim bari.
Ay, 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 ne oluyor be? Ne oldu benim anti hortlak programlı robot köpeğime?
Onu gerçek köpeğe dönüştürdüm canım.
Hoş, hoş lan. Hoş lan, hoş. Ruhsar, alsana lan şunu şuradan.
Aa, bırak hayvan sevinsin biraz aşkım ya. Ne güzel robotluktan kurtulup hayvan kanlı canlı oldu.
İyi de robotken kimseyi ısırıp kuduz yapma ihtimali yoktu. Hoş lan, hoş. Hoş be, hoşsana lan.
Yıllarda biliyorsunuz Natasha gündemdeydi.
Kızım, sabah sabah rüyanda mı gördün televizyonu? Allah Allah!
Ay anne ne var? Sabah glikozlarına bakıyorum.
Sabah glukozlarıymış. Bir tarafta sabah horoz şekerleri, öbür tarafta sabah pamuk helvaları. Acaba ne yapsam da abimi bir an önce evlendirsem diye düşündüğün yok ki.
Diyorsun. Ama abim evlenmeyi düşünmedikten sonra bizim düşünmemizde bir şey olacağı yok.
Evet, hiçbir şey olacağı yok. Ama vazgeçmek de yok. Reyhan, nerede kaldı kızım şu portakal suları?
Evet, portakalları bir güzel sıktım.
Aa.
Nerede hani portakalların suyu?
Ya onları lavaboya döktüm.
Aa. Niye portakal sularını lavaboya döktün Reyhancığım?
Çünkü bunların vitaminleri kabuklarında ya. O yüzden kabuklarını getirdim, sularını lavaboya döktüm. Çok akıllıyım değil mi?
Tövbe yarabbim, tövbe tövbe tövbe. Gitti güzelim portakalların suyu.
Ya, niye öyle diyorsunuz Menkıbe Hanım teyze? Mesela portakal suyunun üzerine şu şekilde bir yağ sürebilir miydiniz ha?
Hasbinallah ve nimel vekil.
İyi günler sayın seyirciler. İzmir'in Bornova semtinde 18 yaşından küçük bir kızın şikayeti üzerine yakalanan Yaşar Dürük isimli genç tutuklandı. 18 yaşından küçük bir kızı
Ay bu ne ya? Değiştirelim şunu.
Dur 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 dur.
alıkoymaktan tutuklanan Yaşar Dürük isimli genç kendisini şikayet eden kızla evlenerek cezaevinden o şekilde çıkabildi.
Bırak kalsın o.
Şimdi bu haberle ilgili görüntülerimizi izliyoruz.
Bu iş tamamdır kızlar.
Allah Allah! Hangi iş tamam anne, ben anlamadım.
Hangi iş olacak canım? Tabii ki abinin evlenme işi.
Diyorsun. Peki bunca yılın kronik müzmin bekarı abimi nasıl evlendirmeyi düşünüyorsun anne?
Hah, işte tıpkı bu haberdeki gibi. 18 yaşından küçük bir gelin adayı gidip Mazhar beni kirletti diye şikayet edecek.
Yuh! Hemen mahkemeye gidip yaşımı 6 yaş küçültüreyim ha?
Hadi canım sen de salak. Öyle olmaz.
Niye öyle olmuyor ama?
Mahkemeyle küçültülmüş yaş kabul edilmez. Gerçek yaşın 18'den küçük olması lazım. Anladın mı?
Evet, maalesef öyle Reyhancığım. Senin dediğin gibi olsaydı 50 yaşındakiler mahkemeyle yaşlarını 45 yaş küçültür, baleye başlarlardı.
Hadi bakalım kızlar. Plan hazır olduğuna göre hemen işe koyulalım. Ne demişler? Hayırlı işler fazla bekletmeye gelmez.
Hayırlı işler fazla bekletmeye gelmez.
Hadi bakalım kalkın ya.
Hadi gidelim. Durmayalım.
İlk defa bir sabah <laughs> beni uyandırdığın için sana kızmıyorum çünkü ajansta çok önemli bir işim var bu sabah.
Ne işiymiş bu önemli iş aşkım?
Ginger, asrın buluşu. Bu Ginger'ın Türkiye mümessili bütün reklam tanıtım hizmetlerini bizim yapmamızı istiyor. Düşünebiliyor musun? Asrın buluşu olan şeyin tanıtımını biz yapacağız.
Ya acaba ben de öbür taraftan buraya geliş gidişlerimde şeyi mi kullansam? Ne dersin aşkım?
Oo evet, şey güzel şeydir ya. <laughs> Güzel bir alettir yani. Bin gitsin. <laughs>
Bana bak! Sen uygunsuz durumdaki elin kadınlarına bakmaya utanmıyor musun ha?
Tamam, bağırıp durma kulağımın dibinde Allah aşkına. Ben öyle kimseye bakmış falan değilim canım.
Hadi oradan yalancı! Tatyana'ya Nuri Alço gibi baktığını görmediğimi mi sanıyorsun?
Yok canım, daha neler. Sana öyle gelmiştir. Ruhsar saçmalama. Bu resmen at gözlüğü be.
Aslında sana eşek gözlüğü yapmam gerekiyordu canım ama maalesef öyle bir gözlük yok.
Çok ayıp ediyorsun ama ha. Ne yani? Sen bana güvenmiyor musun?
Anlaşılan sen gözlerine söz geçiremiyorsun aşkım.
Oh, şşt, hop! Makinist ne oluyor ya?
Film bitti canım. Bana bak, sana öyle bir sihir yaparım ki baktığın bütün işleri erkek olarak görürsün vallahi.
Nasıl yani?
İşte böyle yani.
Aman Allah'ım, bu Tatyana mı?
Şş, hop. Akşama ne istersin icabında? Karnıyarık yapayım mı ha?
Ruhsar, Ruhsar ne yaptın zavallıya? Çabuk tekrar kadın yap onu.
Ay aşk olsun hayatım, bence böyle daha iyi oldu vallahi. Sadece gece yatarken yatak odasının kapısını kilitlersin, olur biter.
Maşallah. Sen de cillop gibi parlakmışsın be Mazhar.
Tatyana saçma sapan konuşma ve kendine gel. Titre ve özüne dön. Ruhsar, Tatyana'yı derhal eski haline getirmezsen vallahi gider mezarına su kabağı ekerim ha.
Ha, ama benim mezarım sulu değil ki.
Merak etme, bol bol sularım. Önce birhaneye, sonra senin mezarına.
Aman iyi tamam, düzelteyim bari.
Ne oldu bana?
Oh be. Herkes kendi orijinal haliyle çok daha güzelmiş.
Ben şimdi açıyorum kapıyı. Müdür Bey.
Merhaba. Kanka. Kanka hadi işe geç kalıyoruz. Oğlum unuttun mu? Bugün Ginger'ın tanıtımını yapacağız.
Tamam kanka, hemen geliyorum.
Aşkım çabuk gitmeniz için trafiği düzeltmemi ister misin?
Aa, çok iyi olur be Ruhsar valla.
Kusura bakma aşkım ama benim gibi 100 hayalet bir araya gelse yine de bu trafiği düzeltemez. Böylelikle toplumsal mesajımızı da vermiş olduk.
Ya hadi be kanka, bırak artık kendi kendine konuşmayı da çıkalım.
Tamam tamam geldim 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 hadi. Hadi yürü çabuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El